Online alışveriş sitesi üzerinden, mail üzerinden veya telefon üzerinden, yani satıcı ile aynı ortamda bulunmadan tüketici olarak almış olduğunuz bir malı veya hizmeti hiçbir gerekçe göstermenize gerek kalmadan veya herhangi bir cezai şart da ödemeden 14 gün içerisinde iade edip cayma hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Burada 14 günlük sürenin başlangıcı bir hizmet satın aldıysanız hizmetin satın alındığı gün itibariyle, eğer bir mal satın aldıysanız, örneğin online bir alışveriş sitesi üzerinden bir kıyafet satın aldıysanız bu malın size ulaştığı gün itibariyle başlıyor. Tabi burada 14 günlük sürenin kullanımı satıcı sizleri doğru bir şekilde bilgilendirildiği halde mevcut. Yani satıcı tarafından herhangi bir mesafeli sözleşmede veya herhangi bir şekilde telefon üzerinden veya mail üzerinden cayma hakkınızı kullanabileceğinize dair bilgilendirme gerçekleştirilmediyse 14 günlük cayma hakkı bittikten sonra da bir yıl daha cayma hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Burada cayma hakkı ile ilgili tüketicinin bilgilendirildiğini ispat etmek ise tamamen satıcının görevi. Tabi burada her türlü mal veya her türlü hizmet için doğal olarak cayma hakkının kullanılması söz konusu değil. Mesafeli Satışlar Yönetmeliği'nin 15. maddesinde hangi mal veya hizmetler için cayma hakkı kullanılamaz, bu düzenlenmiştir. Buna göre birkaç tane örnek vermek gerekirse, mesela kişinin kişisel ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanan bir malın herhangi bir şekilde cayma hakkının kullanılması mümkün değildir. Yani bu mal üzerinde cayma hakkı kullanılamaz. Ya da baktığınızda çabuk bozulabilecek bir ürün hakkında da aynı şekilde cayma hakkının kullanılması söz konusu olmayacaktır. Ya da kullanmış olduğunuz işte tatil paketiydi, araba kiralamaydı. Yani belli bir tarihte planlanan ve onun yapılması düşünülen ve boş zaman değerlendirmesi için uygulanan turlar da cayma hakkının kapsamı dışında kalacaktır. Bununla ilgili tüm cayma hakkının istisnalarını görmek için Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliği 15. maddeye bakabilirsiniz. Bu cayma hakkı kullanıldığı an itibariyle tüketici 10 gün içerisinde almış olduğu malı satıcıya iade etmekle yükümlü. Keza satıcı da var olan ürünün maliyetini ve bununla ilgili tüm giderleri, yani alıcının yapmış olduğu, tüketicinin yapmış olduğu tüm giderleri de aynı şekilde tüketiciye iade etmekle yükümlü. Bazı durumlarda şununla karşılaşıyoruz. Malın iadesi tamam gerçekleşebilir ancak kargo bedeli size aittir. Yani tüketiciye aittir diye bunun herhangi bir yasal dayanağı bulunmamaktadır. Burada tüketici cayma hakkını kullandığı an itibariyle tüm giderler artık satıcıya ait olacaktır.